Evet, sidik. Aman be.
Well, if you gotta go, you gotta go.
Tuvalete gelmişiz. Haliyle tuvalette ne bulmayı... Ne ateş ediyorsun lan? Şimdi haritadaki noktalara bakarsak bu taraftan geri gitmiş. Burada da öyle gözüküyor. Bakalım nereye gitmiş. Buradan sağa dönmüş. Haritada da gözüküyor zaten, sağ olsun ayarlamışlar.
Fuck are you hiding, Red?
Sanki bir şey görmedi.
Ears.
Hangi yerime saklıyorsun? Kızıl burada bir yerde olmalı dedi.
What was that?
Kulübeyi ara. Bir şeyin anahtarını aldık ama. Ha, buranın anahtarını almışız. Üst katta da biri varmış. Lan geri gel. Korkma. Heh, tamam. Arkadaşlar kimler burada nokta atalım, kim var kim yok bilelim. Han da alıştı bak. İlk noktayı da kendi atıyor. Gitmedim ha, hep buradayım. La az önce niye nokta atmadın o zaman? Boşuna mı nokta attın diyorum işte bak bu yüzden. Bu fırçalayacağım seni Aks. Biri bana ateş ediyor ama boş ver. Barakada mı saklanıyorsun demiş. Bakalım barakada mı saklanıyormuş.
Come on out.
Aha. Kızıl botlu bu. Kırmızıya daha çok benziyor ama neyse. Abi adamsın eyvallah. Perde takıyordum. Adam çalışıyormuş. Tamam o zaman.
He's got me flanked.
Burada düşman var ama nerede? Buradaymış. Şurayı bir temizleyelim ya. Bana az önce bir iki tane ateş etmişti. Hepsini öldüreyim. Zaten mermi sınırsız bu taraftaymış. O zaman ya içeride. Ben çıkmışım, o girmiş. Hadi gidelim. Haks perde takacak boyun uzun mu? Oğlum sen niye millete bulaşıyorsun Barlax? Sonra da diyorsun ki ben şaka kaldırmıyorum. İyi bir sebep bence. Bence de iyi bir sebep. Abi artık nokta yerine anket yapalım. Oğlum anket nokta atmak zor geliyor. Ankete insanlar cevap verir mi? Sen iste, ben de anketi başlatırım. bir seksen beş boyum var demiş. Benim bir yetmiş. Bu kadar eğik durursam ama bir elliye düşecek herhalde. Bak artık silahımı değiştirdim. Minigun gibi sıkabiliyor. Yok abi merak ettim, boyunu bulaşmak için değil. Öyle bir yazmışsın ki o zaman perde takacak boyun var sende der gibi. Boyun kaç diye sormak var güzel kardeşim. Abi bir deneyek. Başlatıyorum. Başlat. Her üç dakikada bir, dört dakikada bir başlat o zaman. Ben aktif adam göreyim.
Turbomuz şu an sınırsız. Başka görev var mıymış? Toplanacak bir şey yok. Haritanın bu kısmına artık gidebiliyoruz ama görevle gideceğim. Aha sonunda. En çok mesaj atanınız geldi. Yayın dondu bende. Çık gir yap. Bende devam ediyor. Sen hayırdır la bana. Şekil çukur yapıyorsun. Minigun gibi sıkıyorum maşallah. Normalde onun küçülmesini beklemek lazım. Heh, kulağını otomatik kesti. Motordayken kulakları otomatik kesmesi gidermiş. Unga bunga seni unga bunga yapacağım. Al işte geldi, yayında oldu bende, yayında oldu bende. La çık gir yap. Düzelir büyük ihtimal çünkü bende normal gidiyor. Lan buradan çıkamadı. Merlin hoş geldin. Arkadaşlar birbirinizi kötüleyip tartışmayın. Eğlenin, toplanın. Merlin ne kadar seviliyorsun la. Bana hoş geldin demediler ben yayına gelince. Abi kralsın hem de kral adamsın. Başladı bizim mesai. Eyvallah Arif. Kimin kaburga kimi o ne bileyim.
Hey, hey, Ricky, I got him.
Deacon, what a relief.
Geberttim demiş. Dükkanı atladım.
Lindsay has some folks she was close to. I'll let them know.
Yakın olduğu kişiler vardı, onlara haber vereceğim.
Yeah, okay. I'll see you around, Ricky.
Tamamdır. Sonra görüşürüz ki. Ölen kişinin çevresine haber verecekmiş. Enter enter enter. İşten çakan değiller, rica ederim adam, kral adamsın. Seni de seviyorum abi demiş. Ben ayvalık tostu yiyeceğim mi? Ben de bisküviyle idare ediyorum. Ne yapayım işte, fakirlik. Fakir değilim bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Sonra haftalık maaşını veren liseli kardeşlerim çıkıyor. Profil fotoğrafı Selena'da Monos vardı. Onun <laughs> yan sanayisi. Uşuya hamsi tava yiyemediniz mi? Mike'ın görevine girdik büyük ihtimal. Bakalım uzun da bu. Arkadaşlar selam vermeden geçmeyin. Ben senin o mesajını görmezden geliyorum. Ve aynısını YouTube'a da yazsana. Sana zahmet.
Deke?
Ne dik?
I've been, uh, thinking about what you were saying about doing something to make a difference around here, pay back the camp.
Dediğini düşünüyordum bu arada. Buralarda fark yaratacak bir şey yapmakla, kampa borcunu ödemekle ilgili olan.
I'm listening. Do you got a few minutes?
Dinliyorum.
I want to show you something.
Birkaç dakikan var mı? Bir şey göstermek istiyorum.
Yeah, guess I can spare you a minute or two.
Bir iki dakikamı ayırabilirim sanırım.
So where are we heading?
You ever been up to the caves north of the lake?
Ne diyoruz? Gölün kuzeyindeki mağaralara gittin mi hiç?
I know.
Bilmiyorum.
Come on, see if you can keep up.
Hadi bakalım, ayak uydurabilecek misin?
Okay.
Tamam.
Let's go.
Gidelim. İki saatlik okuyacak yeni şeyler ya uf. Abi anketi başlattım. Burada olanlar ankete tıklasın. YouTube'dakiler nokta atsın.
I got marsh duty anyway this morning.
Sabah zaten bataklık görevine çıkacaktım.
Gotta see if any freaks are stuck in the muck out that way.
O tarafta çamura saplanan kaçık var mı diye bakmam lazım.
When's the last time you went up there?
En son ne zaman oradaydın?
Been a few years, I guess.
Birkaç sene oldu sanırım.
When I was a boy, we used to live in My old man sort of fancied himself a geologist.
Çocukken o lanet mağaralarda yaşardık. Bizim peder kendini jeolog sanırdı.
Sounds like we got a couple.
Birkaç tane var gibi duruyor.
Freaks stuck in the mud, I mean.
Çamura saplanmış kaçık.
Sounds like. Here, let me take care of them.
Evet öyle görünüyor. Ben hallederim dedi bizimki.
All right. I guess I can let you do that. Nice work. I think Skizzo's just found a new man for the job.
Bedava kulak. Kizo iş için yeni birini buldu gibi.
You know what Skizzo can go do.
Kizo'ya bir şey derdim ama her neyse dediğim gibi.
Anyway, as I was saying, we spend hours talking about how all these caves were formed when lava flows would harden on the outside, but the molten cores would still flow like buried rivers.
Lav dışarıdan soğuduğunda ama çekirdekte aktif olduğunda nehir gibi akar ve bu mağaralara dolu oluşturur, saatlerce anlatırdı.
You got the big caves that drew in the tourists, like Metolius up there.
Yukarıdaki Metaloy ve Iron Butte oradaki ağaç çeken büyük mağaralarda çok daha fazlası var.
There's way more than that. Riddled all over these parts.
Buralar kaynıyor resmen.
Okay, okay, we're coming up on the highway.
Teşekkürler Merlin.
We gotta be quiet.
Tamam tamam motoryola yaklaşıyoruz, sessiz olalım. Abi kral adamsın, eyvallah. Ben cevaplamam anketi, alerjim var. Olur, sen mesai hayatın, ona da razıyım.
All right, get down, get down.
Eğil eğil. Her beş dakikada başlatıyorum. Tamam. Abi anketi başlattım.
<laughs> Jesus Christ!
Tanrım.
<clears throat> This is why you brought me out here?
Beni buraya bunun için mi getirdin?
Smell a bunch of goddamn freaks?
Birkaç kaçın leş kokusunu çekmek için mi?
Yeah.
Evet tamam.
Okay.
Hadi onları takip edelim.
Come on, follow. Wait, wait, wait.
Hocam makas kesmiyor.
Follow 'em. Where the hell are we going?
Dur dur takip edelim. Nereye gidiyoruz?
You'll see.
Göreceğiz.
Come on.
Ya kesin kardeşim kesin.
Now, don't get too close. Stay down.
Herkes birbirini ısırıyor. Saklanarak gideceğiz demiş. Hocam makas kesmiyor. Abi ben uyuyacağım, çok yorgunum. Geç saatlere kadar kalamayacağım için özür dilerim.
Just what the hell are we doing, Deke?
Hayırlı geceler, hayırlı uykular.
This doesn't seem all that smart, even for a goddamn drifter.
Yarın erken gelmeye bak. Başıboş bile olsan. Bu o kadar da akıllıca değil.
Hold up, hold up. You remember telling me about how the tourists used to flood up from California in the summer, choke off Highway ninety-seven and the I five freeway?
Dur biraz. Hatırlıyor musun? Yazın turistlerin Kaliforniya'ya akın ettiği söylediğin doksanıncı yol. beş otobanın kilitliyorlardı hani.
Yeah, in July, folks smelled almost as bad as these here freaks.
Evet, Temmuz'da millet kaçak gibi kokuyordu.
Well, you weren't wrong about one thing.
Bir şey hakkında yanılmıyordun.
These freaks, the big groups, the ones that some call hordes, I think they're the reason we can't get the numbers down.
Bu kaçıklar büyük gruplar hani kimilerinin sürü dedikleri. Sayıların azaltmamamasının sebebi var.
What do you mean?
Nasıl yani?
Think about it, man. I've been out here in the shit collecting bounties for more than a year.
Bir düşün bak. Bir yıl aşkındır burada ganimet topluyorum.
Boozer, too.
Boozer da öyle, Ricky de öyle, Kizo da öyle, birkaçı daha.
Ricky, Skizzo, a few others. How many freaks you think I killed?
Sizce kaç kaçık öldürmüşüzdür?
A few. A few.
Birkaç?
Yeah, but the numbers
Birkaç evet ama sayılar hiç azalmıyor. Lan beni gördüler, beni gördüler. Ne demeye çalışıyorsun? Ben yazarken yanlıştı la. Bir yere <laughs> bastım YouTube'da. Ne yaptın acaba?
Stay down.
Ben kaçar yuppi, herkese iyi geceler o zaman, hayırlı geceler. Oğlum senin profil fotoğrafını benimkinden farklı yaptıracağım.
Just what the hell are we doing, Deke? This doesn't seem all that smart, even for a goddamn drifter.
Bu, ben sana diyeyim Han, nokta atmaları daha mantıklı.
Hold up, hold up. You remember telling me about how the tourists used to Up from California in the summer, choke off Highway ninety-seven and the I five freeway.
Nokta atmaları daha mantıklı.
Yeah, in July, folks smelled almost as bad as these here freaks.
Şuna bakar mısın?
You aren't wrong about one thing.
Zombi sürüsü.
These freaks, the big groups, the ones that some call hordes, I think they're the reason we can't get their numbers down.
Yakından bakmak isteyen var mı?
What do you mean? Think about it, man. I've been out here in the shit collecting bounties for more than a year. Boozer too, Ricky, Skizzo, a few others. How many freaks you think I killed? A few. A few, yeah.